Ne yücedir Rabbim Allahu Allah, ki hakim Allah'tır, hakim illallah. Ne mucize kitaptır kelamullah, tebliğcisidir onun Habibullah.
Allah yolu yektir yek, la ilahe illallah. Allah yolu yektir yek, la ilahe illallah. O birdir bir tektir tek, la ilahe illallah. O birdir bir tektir tek, la ilahe illallah. Gelin gönül diliyle diyelim hep ya Allah. Gelin gönül diliyle diyelim hep ya Allah. Rahim'de o Rahman'da, la ilahe illallah. Rahim'de o Rahman'da, la ilahe illallah. Hu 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 Allah, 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 la ilahe illallah. Hu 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 Allah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Aziz dostlar, selam ve sevgiler. Bozkırların ortasında muhteşem bir ilçe, Beypazarı ilçesi. Şehri kuş bakışı yukarıdan göstermek istiyoruz. Burada bir çiftçi kardeşimiz hemen anız diye tabir ettiğimiz ekimin ardından kuruya çift sürüyor. Bu işlem anız yapmaktan daha yümünlü, bereketli bir hizmet. Maalesef anız yakan, Bazı sorumsuz vatandaşlar hem ülke ekonomisine zarar veriyor, toprağı tahrip ediyor, topraktaki kimyasal maddeleri öldürüyor, binlerce canlıyı katlediyor. Yangın vesilesiyle çevreye sirayet eden ateş ormanları yakıyor. Ne güzel, burada bir da köpek de var. Sanki 40 yıllık dost gibi, maşallah kuzu sesi geliyor. Bura bir besi çiftliği anlaşılan. Beypazarı tam çukura kurulmuş muhteşem bir ilçe. Havuç bitkisinin de merkezi. Çevreyi de tanıtmak istiyoruz kardeşlerimize. Evden çıktığımda kilometreye baktım. Yaklaşık 100 civarında. Yani şu anda ulaştığım yer 101-102 kilometre civarında Ankara'ya. Dev bir bayrak yukarıda dalgalanıyor. Meşhur kaynak suyunun, Beypazarı kaynak suyunun çıkarıldığı yer. Karşı yol Bolu Seben ilçesine gidiyor. Çevrede bazı tarlaların da işlendiğini görüyoruz. Balya yığını var orada. Aşağıda bahçeler görüyoruz. Yol boyunca Sincan'dan Yenikent'e doğru giderken bir koyun sürüsü de gördük. Özellikle Beypazarı'nı kardeşlerimize biz el işleriyle, Batılıların handmade dediği el işleriyle tanıtmak istiyoruz. Burada belki dünyanın, Türkiye'nin dersek biraz hafif kalır. Dünyanın en güzel termal tesisleri Beypazarı'nda yer alıyor.
Bize bu kadar nimetler veren Allah Teala'ya şükretmemek, Bediüzzaman Said Nursi'nin ifadesiyle parmağını gözüne sokmakla eşdeğerdir. Biz hangi mekanda olursa olsun 2012'de Cenab-ı Hak bize hac, 2013'te umre lütfetti. Kutsal mekanları da gördük. Bir daha nasip olur mu? Allah herkese nasip etsin. Biz şu seyir tepesinden bir aşrı şerif okumak istiyoruz. Bu toprakları bize hediye eden başta Sultan Alparslan'dan bugüne kadar kanlarıyla, canlarıyla bu vatan topraklarını muhafaza ve müdafaa eden bütün şehitleri doğu, batı, kuzey, güney demeden, herhangi bir ülke, devlet ismi kaydetmeden, çünkü bütün kullar ister inansın, ister inanmasın, kafir olsun, zalim olsun, müşrik olsun, mecusi olsun, putperest olsun, hepsi Allah'ın kulları. Allah Rahman sıfatıyla bunlara her türlü ikramını, izzetini, parmağını gözüne soksa da, parmağını gözüne sokmak ne demek? Bediüzzaman Said Nursi'nin tabiriyle bu kadar nimeti görüp inkar etmek yani. Hele hele Allah yoktur gibi, yani akılla mantıkla örtüşmeyen bir iddiada bulunmak. Allah huzuruna çağırdığında bakalım sen benim yok olduğumu iddia ediyordun, bakalım hesap ver, huzurumdan nasıl ineceksin dediğinde bakalım o zalimler nasıl hesap verecek? Peygamberimiz kimse beş şeyin hesabını vermeden Allah'ın huzurundan inemez diyor. Biz de hayatımızın bize bahşedilen her türlü nimetin hesabını vereceğimizi aklımızdan asla çıkarmayacağız. Gençliğimizin nerede geçirdiğimizin, bize verilen nimetleri nasıl harcadığımızın, Allah'ın bahşettiği nimetleri nasıl kullandığımızın mutlaka hesabını vereceğiz yani. Biz dilimiz döndüğünce bir aşrı şerif okuyacağız. Biz aşrı şerifimizi Rabbimize verdiği nimetlere bu kadar bize sağlık, sıhhat, afiyet vermiş, her türlü nimetini bahşetmiş Yüce Allah diyor ki yerler benim, gökler benim, yer ve gök arasındakiler benim. O zaman sen kimsin? Sen de ona aitsin. Bu taşlar, bu kuşlar, bu ağaçlar, gökyüzü, yeryüzü, her şey içindeki her şey kimin? Allah'ın. Şu sana bahşedilen bir kıl tanesi bile senin değil yani. Allah'ın yoluna bu nefesini harcarsan mükafatını elde edeceksin. Bu nefesi Allah yoktur diye inkarla hayatını geçirirsen, Hazreti Muhammed'e küfrederek geçirirsen, peygamberlere küfrederek geçirirsen, İslam'a küfrederek geçirirsen, tabi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerde de bildirdiği cehennem ateşine girmemeye çaren yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu allemel Kur'an. Halakal insane allemehul beyan. Eşşemsu vel kameru bihusban. Ve'n-necmu ve'ş-şeceru yescudan. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ. وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَالنَّخْلُ ذَاتُ الْأَكْمَامِ وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالرَّيْحَانُ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ خَلَقَ الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَّارِ وَخَلَقَ الْجَانَّ مِنْ مَارِجٍ مِنْ نَارٍ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟
Rabbul meşrikayni ve Rabbul mağribeyni febieyyi alâi rabbikuma tukezziban. Meracel bahreyni yeltakiyani beynehuma berzakhun la yebğiyan. Febieyyi alâi rabbikuma tukezziban. Yakhrucu minhumel lu'lu'u vel mercan. Febieyyi alâi rabbikuma tukezziban. Ve lehul cevaril munşaatu fil bahri kel a'lam. Febieyyi alâi rabbikuma tukezziban. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve vaffikna ila tariq mustakim bi bereketil Kur'anil azim ve şerrifna bi şerafetil Kur'anil azim ve ekrimna bi kerametil Kur'anil azim vafu anna ya kerim ve lena ya rahim bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Kıraatımızı başta sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam olmak üzere bütün peygamberlerin ve bütün enbiyanın ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Bu memleketi memleket yapan, bu toprakları bize yurt kılan, başta başkomutan Sultan Alparslan merhumun ruhuna ve ondan bugüne kadar bu memleketin topraklarını muhafaza ve müdafaa eden bütün şühedanın ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen okuduğum ayeti kerimelerin başından sonuna kadar Febi eyyi âlâi rabbikuma tukezzibân. 31 defa soruyorsun. Allah'ın nimetlerinden hangisini inkar edersiniz diye. Bizlere gözler, gönüller, bizlere idrak, basiret lütfetmişsin. Ama Bediüzzaman Said Nursi'nin tabiriyle parmağını gözüne sokan zalimler de var senin kulların içinde. Biz onlara hiç iltifat etmedik, etmiyoruz. Elimizin tersiyle o zalimleri kenara itiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Son nefesimize kadar bu zalimlerle mücadele etmeye ahdettik. Ahdu peymanımızı bir daha Ankara'nın en büyük güzide ilçelerinden bir tanesi Beypazarı'nın zirve noktasında yeniliyoruz. Sen şöyle demiştin: Elestu bi rabbikum. Bütün ruhlar toplandığında bu soruyu sordun. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kur'an'da bir ayet. Kalu bela. Sen bizim Rabbimizsin dediler. Ama o nefislerden bir kısmı tasdik ettiği halde şimdi seni inkara yeltendiler. Sana nankörlük ediyorlar. Senin verdiğin nimetlere körlük ediyorlar. Onları hiçe sayıyorlar. Hayatlarını hiçe sayıyorlar. Kendi zevk peşinde koşarak hayatlarını heder ediyorlar. Çoluğunun çocuğunun hayatlarını heder ediyorlar. İslam dinini çirkin göstermeye, şehveti güzel göstermeye gayret ediyorlar. Ahlakı kötü göstermeye, zinayı iyi göstermeye gayret ediyorlar. Çirkinlikleri iyi göstermeye gayret ediyorlar. Karşısında senin yoluna davet eden davetçiler de olacak. O davetçilerin arasına bizi de kat ya Rabbi, bizi de kat ya Rabbi, bizi de kat ya Rabbi. Gökler, yerler, gök ve yer arasındakiler şahit olsun. Son nefesimize kadar bu zalimlerle mücadele etmeye ahdettik. Bu zalimlerle mücadele etmeye ahdettik. Bu zalimlerle mücadele etmeye ahdettik. Ahd-ı peymanımızı yineliyoruz. Ankara Beypazarı'nın zirve tepesinde ahd-ı peymanımızı yineliyoruz. Ahd-ı peymanımızı yineliyoruz. Elestu bi rabbikum? Galu bela şehitna. Şahit ol ki Rabbim, biz diyoruz ki ruhlarımız sana tabii ki sen bizim Rabbimizsin dediler. Biz de huzuruna çıkmadan yine Rabbim her şeyin sahibi sensin, göklerin sahibi sensin, gök ve yer arasındakilerinin sahibi sensin. Kur'an'da da bunu böyle beyan ediyorsun. Rabbis semavati vel ardı ve ma beynehuma. Göklerin, yerin, gök ve yer arasındakilerinin Rabbidir buyuruyorsun. Ya Rabbi, günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı bağışla.
Gerçekten sana yakışan kul olmayı, Hazreti Muhammed Mustafa'ya gerçek ümmet olmayı nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizin Ravza-i mübareklerinde okumuş gibi kabul eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ta Sultan Alparslan'dan bugüne kadar bu vatan topraklarını muhafaza ve müdafaa eden bütün şühedanın ruhları için üç İhlas bir Fatiha. Lillahi Teala'l Fatiha. Aziz dostlar, kalın sağlıcakla. Rabbimiz imanımızın bu okuduğumuz ayetleri şahidi kılsın. Onun varlığının ve birliğinin son nefesimize kadar bir şahidi, bir davetçisi, yolunun kurbanı olduğumuzu şu mukaddes toprakların zirve tepesinde yineliyoruz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kalın sağlıcakla. Beypazarı, Ankara, kardeşiniz Doçent Doktor Erdoğan Köycü, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Temel İslam Bilimleri Bölüm Başkanı.